Fenerbahçe haftayı 3 puanla <coughs> kapatıyor. Deplasmanda kazanmaya devam ediyor Sarı Lacivertler. Arda ilk 11'de başladı. Ferdi'nin mükemmel golü ve Enner Valencia atmaya, Fenerbahçelileri deyim yerindeyse coşturmaya devam ediyor. Tempo hala istenilen seviyede olmasa da diye bir notta düşelim mi Cem Hocam? Ne dersiniz?
Şeyden de başlayalım mı sevgili Cüneyt? Enner Valencia'nın acaba bu sene Aykut Kocaman'ın gol rekorunu kırar mı? 103 golle şampiyon olduğu zaman Fenerbahçe'nin Aykut Kocaman'ın 29 golü vardı. Dolayısıyla acaba bu sene o rekoru kırabilir mi? Çünkü aynen o performansta gidiyor, kıracak gibi böyle bir dolu dizgin gidiyor. Maça geldiğimizde de öncesinde de konuştuğumuzda da zaten Fenerbahçe'nin kazanmaktan başka çaresi olmadığını, aslında diğer maçlara da baktığımızda böyle bir yarıştaysanız da önünüzdeki takımda Galatasaray devamlı iyi bir potansiyeli olarak oynayan, gücüyle oynayan bir Galatasaray takımını da arkasında takip etmek de kolay bir şey değil. Hem bu psikolojik baskı olarak hem de Fenerbahçe'nin her hafta kazanma zorunluluğu olduğu bir müsabaka döneminde psikolojik olarak kolay bir maç değildi. Biz de Rea Hoca da gayet güzel söylemişti de genelde de eşik maçıydı bu Fenerbahçe için de. Bu eşik maçını Fenerbahçe galibiyetle geçmesi, onun tabii ki psikolojisini, galibiyetteki şampiyonluk yarışındaki puan arasında puan farkının artmaması için önemli bir vurguydu. Oyunun içine geldiğimizde ilk dakikalarda tabii Fenerbahçe'nin golü bulması büyük bir avantaj oldu. İlk devre Fenerbahçe oyunun gücünü elinde tutmaya çalışmasına rağmen geriye düşen Kayserispor takımının hamleleri de vardı. Burada Fenerbahçe takımının defansındaki bazı zaaflardan da yararlanan Kayserispor, Altay'ın da bir iki tane kritik kurtarışıyla beraber devreyi her şeye rağmen 1-0 galip bitirerek soyunma odasına girdi. İkinci devre oyunu daha çok tolere eden Fenerbahçe baktığımızda da Kayserispor'a çok fazla pozisyon vermeden ve de rakip alanda daha fazla da olmaya çalışarak Fenerbahçe'nin gücünü ortaya koyan, oyun gücüyle beraber çok belki bizim daha evvel konuştuğumuz Fenerbahçe'nin Jorge Jesus'la ilk dönemdeki oyun gücünden farklı bir Fenerbahçe'yi izlesek de kazanma içgüdüsü ve kazanma arzusu, iştahı olan bir Fenerbahçe'ydi. Fenerbahçe'nin iyi oyuncu sayısına baktığımız zaman, pas yüzdelerine baktığımız zaman defanstan beri defans oyuncularının hepsine baktığımızda %87 ile Ferdi bir pas ortalaması var. Yani yüzdesi. Kaldı ki Samet %75, 87, 92, ya 85'lerin altına düşen oyuncu sayısı yok. Ve bu da tabii iyi oynayan oyuncu sayısının Fenerbahçe'de olmasından dolayı bireysel olarak da Çok becerilerin öne çıktığı bir Fenerbahçe'nin, Ferdi'nin müthiş bir performansı, Valencia'nın 23 gole ligde çıkması, toplamda 26 gole ulaşması, Arda'nın ilk 11'de başlaması, çıkana kadar ki Arda gerçekten çok güzel futbol oynadı. Yani Arda'nın bu kadar zaman niye oynamadığının belki de orada açacağız ileriki konuşmalarımızda.
Hı hı. Konuşmak lazım.
Konuşmak lazım. Dolayısıyla Fenerbahçe bugün oyun iştahıyla, akıllı oyunuyla kazanmasını bilen takım oldu.
Fenerbahçe zirve takibini sürdürüyor herhalde manşet Zeki Uzundurukan. Ve sezon sonuna kadar da bu çekişme devam edecek mi?
Yani öyle biz fotomaç olarak asıl Ferdi Kadıoğlu'nun attığı mükemmel golün grafiğiyle birlikte füzesi, Scud füzesi, uzun menzilli bir füze diyelim.
Füzesi.
Hami vuruşu yaptı, öyle söyleyeyim.
Evet.
Bir de hiç yani zorlanmadan bu vuruşu yapması enteresan. Daha çok maçın önüne geçen aslında belki de sezonun en güzel gol, ilk 5 golünden biri olacak. <clears throat> Yani olağanüstü bir gol gerçekten. İzledikçe daha çok izleyesi geliyor insanın. Ben tebrik ediyorum ve hiç yorulmuyor. Atom karınca gibi bu kadar koşan, bu kadar verimli işler yapan ki ilk golde de zaten onun katkısı büyüktü. Onun kenar ortasıyla birlikte, kenar pasıyla birlikte gelen bir goldü. Fenerbahçe Dünya Kupası arasından sonra dönüşü düşük tempoda olmuştu. Bir hayal kırıklığı vardı. O dönemde bütün hazırlık maçlarını farklı farklı kazanıp Dünya Kupası sonrasında iyi bir giriş yapamamıştı ama deprem faciası nedeniyle verilen arayı iyi değerlendirmiş belli ki. Son 3 maçını kazanmış Kayseri'yi, Kayseri'de yenmek kolay iş değil. İyi bir futbolla yendi. Tamam, maçın başında evet Kemen'in bir pozisyonu vardı. Miguel Cardozo'nun net bir gol pozisyonu vardı ama sevindirici olan şu, Altay çok formda döndü. Çok eleştirilen Altay. 3'ü net olmak üzere 5 kurtarışı var bugün. Milli takım adına çok önemli. Çünkü Mart ayı artık milli maç dönemine giriyoruz. Uğurcan Çakır formsuz. Baktığında Altay Bayındır'ı ben bugün çok beğendim. Milli takım adına çok çok önemli. Yani Fenerbahçe'de dediğim gibi Avrupa maçı öncesinde çok önemli bir Avrupa maçı varken genelde hep böyle şey deriz. Akıllar Avrupa'da. Hiç öyle değil. Çok güzel konsantre olmuşlar. İyi oynadılar. Kayserispor sanki ilk yarıda biraz baskılı gibi oynamaya çalıştı ama sonuç üretmekte zorlandı. Tabii Altay'ın da katkısı var bunda. Ama Ferdi Kadıoğlu bence hep böyle Arda Güler'i konuşuyoruz ama genç olduğu için belki bize çok sevimli geliyor ama Fenerbahçe bu sene şampiyon olacaksa bence Jorge Jesus'tan daha fazla birinci sıraya Ferdi Kadıoğlu'nun performansını yazmalı.
Tabii.
Sezonun en formda oyuncusu şu ana kadar. Hiçbir maçta o form grafiğinin altına hiç düşmedi. Yorulmadı. Aynı tempoyla birinci dakikadan temposu neyse 90 artı 10, ne bileyim 10, 12, 15 ne olursa o tempoyla maçı bitiriyor. Gerçekten bu sırrını sormak lazım. Bu tempoyu nasıl yakaladın? Bu güçle nasıl oynayabiliyorsun? Keyifli futbol oynadı Fenerbahçe ve dediğim gibi Ferdi Kadıoğlu Fenerbahçe galibiyetinin bana göre önüne geçti. Jesus'u da kenarda daha önceki maçlarda biraz böyle yorgun, bitkin görmüştüm. Çok enerjik, çok enerjik gördüm. Maç fazlasıyla evet Galatasaray'la puan farkını 3'e indirdi Fenerbahçe ama şimdi Galatasaray hazırlık maçlarında <clears throat> gelince konuşuruz. Çok iyi, kadrosunu çok güçlendirdi ama Fenerbahçe'de hani şöyle bir hava vardı. Ya Galatasaray şampiyon olur, puan farkı açıldı falan. Hiç öyle değil yani bugünkü performansına baktığımda Fenerbahçe'nin sonuna kadar işi götürecek gibi görünüyor. Bu Fenerbahçe'nin oradan aldığı galibiyet Galatasaray'ı uzun süre maç oynamayan Galatasaray'ı ki bu haftayı da bay geçti. O aslında hani herkes şey diyor oynamadan kazandı ama maç temposu çok önemli. Fenerbahçe bir de Avrupa oynayacak.
Hı hı.
Ritmini daha iyi yakalıyor. Yani Fenerbahçe haftada iki maç oynadıkça daha fazla ritim yakalıyor. O yüzden Fenerbahçe'yi beğendim. Tebrik ediyorum. Haklı bir galibiyet aldı. Hiç hakemi konuşmadık. Hiç konuşulacak bir şey olmadı. Kayserispor'u da tebrik edelim ama dediğim gibi yani o genç oyuncu çok güzel bir gol attı ama yetmedi. Yani Kayserispor'da lige renk katan iyi bir takım.
Arif.
Bu takımı çok rahat yendi Fenerbahçe. O yüzden ben dönüşünün hani bütün Fenerbahçelilerde bir soru işareti vardı. Acaba Dünya Kupası'ndan sonraki dönüş gibi bir dönüş olacak diye.
Hı hı.
Çok potansiyelli bir dönüş yaptı Fenerbahçe.
Ya hocam aslında Kayseri deplasmanı Fenerbahçe'nin en zor deplasmanlarından biri olarak değerlendirildi hafta boyunca ama zoru kolaya çevirdi Fenerbahçe. Cem Hocam da dediği gibi belki de erken gelen bir golün de büyük katkısıyla ama artıları da fazlaydı bu maçta Fenerbahçe'nin herhalde, değil mi?
Tabii ligde ben varım demesi açısından böyle bir galibiyete ihtiyacı vardı. Yani ligin sonunda veya formsuz bir takımı yense hani yine derdik yani Fenerbahçe'yi beklemek gerekir bir zor rakibe karşı ki nasıl bir performans verecek diye. Şimdi geçen hafta Fenerbahçe çok rahat galip geldi. Hatta burada da konuştuğumuzda dedik ki yani esas baz alacağımız maç Kayserispor deplasmanıdır Fenerbahçe. Hep beraber böyle bir ortak fikir yürüttük. Çünkü orada görmek gerekir. Geçen hafta Fenerbahçe'nin ligde bundan sonraki maçlarını test edeceğimiz bir maç değildi bir hafta önce. Ama bu öyle değil.